Günaydın. Şimdi ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacağız. <laughs> Gerçekten çok sıkılıyorum bugün. Sabah Serkan kalktı, Baran'ı da aldı, şantiyeye gittiler. Ben güzelce bir sıkıldım mı evde? Yapacak hiçbir şey yok. Sıkılıyorum yani. Sıkılıyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Neyse şimdi geldiler. Ben Serkan dedim ki ikna ederim işte, çarşıya götürürüm, manava götürürüm falan. Yok, çok işi varmış. Baran'la gidince hiçbir şey yapamamış. Tekrardan şantiyeye çıktım. Ve evde yapacak hiçbir şeyim yok. Çok sıkılıyorum. Ya dedim ki şu patlıcan falan getirmiş dedim ya, o patlıcanları dedim bu sefer acı biberle yapayım. Çünkü kardeşim falan da babam falan da acı seviyor. İşte Işıl'a, Elif ablama falan da vereceğim. Çünkü onlar acı seviyorlar. Elif ablam acı yapıyordu. Zaten acısız yaptım Serkan için. Bunu da acılı yapayım dedim ama küçük biberim yok. Cin biberim yok. Onu gider alırım diye düşündüm. Hani onları yapardım, onlarla oyalanırdım. Yok, yapamıyorum. Ondan sonra bir cesaret geldi. Dedim ki şeyimi alsam, köpek savarımı alsam, dışarıya çıksam falan diye. Sonra baktım köpeklerin boyutları gitgide büyüyor ve evin etrafına dönmeye başladılar artık. Yok, ona da cesaret edemedim. Kahvaltı da yapmadım. Şimdilik böyle evdeyiz. Umarım kocam bey erken gelir, dışarıya çıkarız. Çünkü evde çok sıkılıyorum. Ankara'da böyle değilim. Ankara'da evdeyken bu kadar sıkılmıyorum. Çünkü hani evimde her zaman yapacak daha fazla iş oluyor. Ne bileyim, camları siliyorum, perdeleri yıkıyorum. Ben işte annem yukarıda, amcamlar yan tarafta veya dışarıya çıkabiliyorum. Ama burada öyle bir şey yok. Yani burada cam silmiyorum mesela. Buraya geldim hiçbir zaman cam silmedim. Neden diyeceksiniz? Şimdi mesela sineklikler bir kere vidalı olanlardan. Böyle açtım açıldı değil, vidayla sökülmesi lazım. Ki onu ben yapamıyorum. Bir ince tırtırıklı bir matkap gibi şeyler var. Onunla. Normal tornavida da değil. Hadi söktük diyelim. Camı sildim. Arkadaşlar halılarımın üstü çamur doluyor. Camlar 2 gün, 3. günde çamur doluyor ve ben çıldırıyorum. Onun için ne açıyorum ne siliyorum. Camlarım öyle. Perde zaten doğru düzgün perdem yok, görüyorsunuz. Yani açıkçası yapacak hiçbir ev işim yok burada. Ancak işte böyle konserve yaparım, yemek yaparım. Onlar. Bir de bu arada yemek yapacak malzemelerim de kalmadı. Bir tek ıspanağım kaldı dolapta. Başka malzeme, etim falan her şeyim bitmiş durumda. Onun için bir markete gitmemiz lazım ama Serkan'ın işleri var. Bulaşıklık tabletim de bitti. Fileye gitmemiz lazım üstelik ama gidemiyoruz. Neyse, can sıkıntısından gene çok konuştum. Bakalım ikna edebilirsem kocam bey'i bir markete götürmek istiyorum. Bir de ayrıca başka bir şey daha var. File Antalya'da ya. Eğer oraya gidersek benim kameram bozuk biliyorsunuzdur. Telefonla çekiyorum ama sürekli telefonla da olmuyor. Mesela dün işte bir şeyleri unuttum, kaçırdım, şarjım bitti falan filan, bir şeyler oluyor yani. Onun için kameramı şeye götürmek istiyorum. O yetkili servis varmış orada. Oraya bir götürüp baktırmak istiyorum. Problem de şu zaten. Titriyor kamera. Görüntü titriyor. Mesela telefonla çekerken bile, arabayla bile çok titrediğim zaman çok az titreme çıkıyor. Veya işte elimdeyken hiç titremesi olmuyor. Ama kamera elime aldığım anda videolar böyle çıkıyor. Ve ses çıkmıyor. Yani ses kameradan izlerken ses var. Bilgisayara aktardığım zaman ses yok. Önceden öyle değildi. Bir şey olmuş da işte ben de çok anlamıyorum. Kameramı da bir götürmem lazım. Bakalım bunlar Yapabileceğimi zannetmiyorum ama umarım da yaparım yani. Ne olacak belli değil. Ha bir de şey, kaç gündür ekmeğime biber salçası süreceğim ya. Çıkardım artık. Ama aç değilim şu anda yani. Öğlen bir oldu ama hala acıkmadım. Acıkmadan da yemek istemiyorum. Acıkınca ona güzelce bir biber salçası süreceğim. Aha aslında Serkan'dan süt istesem. Yoğurt yaparım, peynir yaparım. Oyalanmış olurum bu arada. Çünkü peynirim bitti. Dün gözleme yaptık ya. Dur bir Serkan'ı arayayım ben en iyisi. Gene Serkan'ı aramaya bahane buldum. Fark ettiniz mi? Dün biri şey yazmış. Sen de zırt pırt arama adamı rahatsız etme yazmış. Sana ne be, ararım koca benim değil mi? Kocam bey, kocam bey ararım tabii ki. 5 dakikada bir değil, 3 dakikada bir arayacağım artık. Evin her yeri tertemizdi. Gerçi burayı da temizlemiştim. Ama gene kediler olduğu için kirlenmişti. Şimdi çocukların odasını yeni baştan temizledim. Daha kurumadı bile. Yataklarını da şeye çıkardım. Dışarıya çıkardım. Bakın burada bir sepetleri var. Bunun içinde de yatıyorlar. Onun içine de tişört koydum. Televizyonun üstünde de yatıyorlar. Onun için onun üstünde de tişört var. Tişörtlerle oynuyorlar, alıyorlar, yere yatıyorlar falan. Onun için işte burayı temizledim bugün. Kurabiye yaptım biliyor musunuz? Ne koydum içine? Hindistan cevizi unu. Bu sefer keçi boynuzu unu koymadım. Hindistan cevizi unu, bir tane yumurta, bolca sade yağ. Başka ne koydum? Fındık. Fındığı çekiyorum tabii, un kıvamına geliyor. Fındık koydum ve kuru üzüm koydum. Bu sefer keçi boynuzu unu koymadım. Komşu geçiyor, ona baktım. Keçi boynuzu unu koymadım. Biraz da mahlep koydum. Zaten Hindistan cevizi hafif tatlılık veriyor. Mahlep hafif tatlılık veriyor ve kuru üzüm var. Yeterli. Fazla şekerli olmasına gerek yok. Ve Paskalya çöreği gibi ne tatlı ne tuzlu kıvamında olacak. Benim sevdiğim de o zaten. Çok tatlı olunca da sevmiyorum. İnsan içini bayıyor. Ya işim olsaydı, yapacak bir şeyim olsaydı bunu da yapmazdım da. Canım sıkıldığı için evde yapacak bir şey yok. Bunu yapayım dedim. Ya kedilerin odasını temizledim. Bir de salam veriyorum çünkü seviyorlar. Mamasının yanına biraz ayrı bir yere biraz salam kestim. Zaten sesleniyorum limon zeytin diyorum. Zeytin çıkmıyor da artık o da çıkmaya başladı. Hemen salamı görünce geliyor. Ben koydum ya oraya. Odalarını da yeni temizlemişim. Paşalarım almış salamı. Gitmiş salonda Baran'ın yanına oturmuş da orada yiyorlar ya. Böyle bir şey olabilir mi? Siz niye çıkıyorsunuz odanızdan? Tertemiz yapmışım odanızı mis gibi. Bu sefer bunları da böyle top top yapıyorum bakın şöyle. Ay. Nazarlara geldik. Yoksa sakarlığımdan değil. Böyle top top yapıyorum. Böyle. Tek lokmalık, ısırmadan, dökülmeden, kırılmadan. Baktım Serkan dün fındık almış. Dedim herhalde kurabiye istiyor.
Yapayım. Diyetin ilk başlarında gene bunlar serbest olmasına rağmen biz yapmıyorduk. Neden? Çok yiyoruz diye. Ama artık eskisi kadar çok yemiyoruz. Onun için yapıyorum. Birazını buzluğa koyarım. Birazı durur. Birazını Serkan şantiyeye götürür. Aslında yumurta koymadan yapabilirsiniz arkadaşlar. Yumurta koymadan yaparsanız un kurabiyesi gibi hiç bozulmaz, biliyor musunuz? Kameraya gözükeyim diye eğilmek zorunda kalıyorum. Ben niye yumurta koyarak yaptım bilmiyorum. Bir dahaki de ben de yumurta koymadan yapayım. Ben klasik alıştığımız gibi işte devam edeyim dedim. Bir de koklayayım mı? Ay çok güzel kokuyor. Ne olur yapın ya. Ne olur yapın. Ben önceden bu sağlıklı tarifleri hep lezzetsiz olur gözüyle bakıyordum. Aha evet, bakın buna fındık koymasam gene çok lezzetli bir şey olmaz. Ama fındık koyduğum zaman inanılmaz lezzetli oluyor ya. Şu anda var ya, size söyleyeyim tadını. Piştikten sonra da yiyeceğim zaten de. İlk defa yapıyorum mesela bu şekilde. Daha önce yaptığım tarifi gördünüz. Her seferinde farklı bir şey deniyorum. Bu bence böyle fındıklı çikolataya benzeyecek tadı. Kesinlikle kakaosu bol, fındığı bol, üzümden tatlılık gelecek. Üzümden, Hindistan cevizi unundan biraz tatlılık geldi mi? Fındıklı çikolataya benzeyecek diye düşünüyorum. Kocam da aramadım üf. O arada bir şey oldu. Baran kedilerle bir şey yapıyordu. Koşuyordu, mumuşuyordu. Daha süt istemedim. Süt istesem de gece peynir yapsak. Peynir olmadı mı yiyecek bir şey bulamıyorum çünkü. Gerçi can sıkıntısından can bir şey de yemek istemiyor. Ne kadar çok şikayet ettim canım sıkılıyor diye. Yakında TikTok çekmeye başlayacağım. Kocamla olabilir aslında da. Bakalım. Kocam bey videolarda bile bazen çok konuşmuyor. O video için de işte abi çok gergin falan demişsiniz. Başta videonun ne olacağını bilmiyordu. Hani video çekelim dedim, videoyu açtım. Onun için çok şaşkındı. Ne konuşacağız, nasıl konuşacağız hiç bilmiyordu. Ondan. Yoksa gergin olsa zaten video çekmez. Ama genel olarak oturduğu yerde de gerilebilir. Mesela aklına bir şey gelir, gerilir falan yani. Değişik huyları da var. Bir arkadaş da şey demiş, eşe sinirli, benimki de işte çok sinirli falan diye. Size şöyle anlatayım. Aslında o videoda biraz anlatmaya çalıştım. Örnek veriyorum, biri çok sevdiği biri çok kötü bir şey yapar ona. Sinirlenilecek bir şey yapar, ona sinirlenmez. Mesela ben cidden kötü bir şey yaparım, bana sinirlenmez. Ama uzaktan tanıdığım hiç lüzumsuz, hiç alakasız, yani ona hiç ucu değmeyen bir şey yapar. Dağları kaldırır yerinden. Öyle bir sinirlenir. Diyorum ya, değişik, sinirlenmesi gereken şey sinirlenmez. Sinirlenmemesi gereken şeye de haddinden fazla sinirlenir. Onun için yani bir tek Lazların eşi anlar bence neye sinirlenip neye sinirlenmeyeceğini.
Bu arada son olarak bir de bir şey daha diyeceğim. Bu saç dökülmemden dolayı dedim ya, Bioplus şampuanı zaten iyi geliyordu. Hazır suya geçtim. Bir de gıda takviyeleri biyotin, selenyum ve çinko ve B12. Bunlar saç dökülmesine iyi geliyormuş. Tabii ki bu değerlere baktırıp almak lazım. Onlara da başlayacağım. Çinko ve biyotine başladım. Yok. Çinko ve biyotine başladım. Selenyum ve B12'm gelecek. Evet. Onu bekliyorum. Yok, bir şey daha vardı. Neydi ya? Yok yok, doğru. Çinko ve biyotine başladım. Selenyumla B12'm gelecek. Onlara da başlayacağım. Onu da söyleyeceğim size iyi gelip gelmediğini. Bakalım bir şekilde çözmemiz lazım bu işi. Yoksa mutsuz olurum saçım olmazsa. Şimdi fırını açmam lazım arkadaşlar. Kapatmak zorundayım. Göstereyim kurabiyelerim bitince. Bakın kurabiyelerimi böyle top top yaptım. Tek lokmalık. Şimdi bunları fırına gönderiyorum hemen. 10 dakikada pişiyor biliyorsunuz zaten. Nasıl?
Süper.
Bir otursan hayatım, senin yüzünden televizyonda ne izlediğimizi görüyorlar.
Kim görüyor?
Belki dalga geçecekler benimle camdaki kızı izliyoruz diye. <laughs>
Ben kameraya mı çekiyorum?
Ha. Aşkım yoksa niye sorayım kurabiye nasıl olmuş diye. Aşkım bizim videoyu izlemişler. Herkes diyor ki benim de kocam öyle, benim de kocam öyle, benim de kocam öyle. Herkesin kocası senin gibiymiş.
Nasıl? Ayarsız mı?
Bir değişik. <laughs> O gün tarif ettiğim gibi işte.
Değişik derken?
Değişik. Bir de demiş ki abi tam yengec burcu. Gerçekten tam bir yengeç burcusun. Yorumu göremedim. Yani bildirimlerde var, videonun altına düşmediği için cevap yazamadım. Gerçekten Serkan tam bir yengec burcu. Değil mi aşkım?
Burcun özel ne bileyim ben burcu.
Ben biliyorum, boş ver.
Hangi burcun? Yengeç, tamam da.
Tamam biz biliyoruz özellikle hayatım, senin bilmene gerek yok. Ben biliyorum.
Özelliği neymiş?
İşte aynı sen, aynı sen, her şeyde sen. Ama bir kadın yapabileceği en güzel şey bir yengeç burcuyla evlenmek. Ciddi söylüyorum. Bunu hep birçok kişiden duymuşumdur.
Niye hayatım?
İyi oluyorlar. Bir şey diyeceğim. Benim burcumu biliyor musun?
Kafasına vur, ekmeğini yap.
Ay hayatım ekmeğini alamam ben seni de benim burcumu biliyor musun?
Balık.
Teşekkürler.
Niye bilmiyor muyum?
Ne bileyim ben bunu keşke o videoda sorsaymışım. Ki bizden bir daha öyle videolar istiyorlar aşkım zaten.
Nasıl?
Öyle.
Ben strese giriyorum öyle videolar.
Zaten diyorlar Serkan abi çok gergin diye. Halbuki gergin değildi, korkuyordu dedim yani. Nasıl bir video olacağını bilmediği için. Gerginlikten <laughs> ziyade korku vardı içerisinde.
Ya ne zaman ne soracağım belli değil de ne bileyim.
Hayatım ama şöyle düşün, bu videoyu istemezsek yayınlamayız mesela. Bizim elimizde değil mi? Canlı yayın yapmıyoruz sonuçta. Niye geriliyorsun ki?
Bilmem yani bir anda olabilir daha öyle bir soruyorsun ki pat put pat put. Boşluğuma gelir.
Sanki zorla yayınlayacağım. Akşama ıspanak var hayatım. Evde yemek yapacak bir şey kalmadı, sen düşün artık. Öyle ağzını yüzünü şişirme hayatım. Beni markete götürseydin güzel yemek yapardım.
Yoğurt var mı?
Var. Ama az, ancak bana kadar yeter.
Niye?
Az. Süt de getirmedin.
Az mı?
Hı hı.
Oy oy oy.
Şimdi buna dertlendi aşkım. Hiçbir şey yapmadan bitirdik günü resmen.
Anne burada.
Biraz o yana doğru oturdum. Biraz bu yana doğru oturdum derken yemeğimizi falan yedik. Şimdi çay keyfi yapacağız kocam beyle.
Anne.
Efendim anneciğim. Ay beni iteliyor.
Oğlum. Ne yap?
Kedi koltuğun arkasında. Anneciğim hayır, kendi çıkar. Kendi çıkar.
Oğlum kedi kendi kendine çıkacak, bir bırak.
Biz her akşam böyle işte çayımız, çekirdeğimiz. Bir yılda 85 kilo verdi diyor. Haberlerde.
Aa, çok güzel uyuyorlar.
Kapatayım mı? Doktor dün aynı diyeti yaptığımıza inanmadı. Serkan 25 kilo verdi, ben hiç vermedim deyince.
Anne bunlar çok güzel uyuyorlar.
Oğlum lütfen.
Bırak uyusunlar.
Sen oyununu uyuyorlarsa bırak uyusunlar. Sen oyununu oyna.
Neyse.
Onlar o ara uyanır. Hadi.
Bugünlük de bizden bu kadar.
Ne oldu?
Ne? Ne oldu?
Ne oldu? Bizden bu kadar diyordun.
Ya bizden bu kadar, yarın görüşürüz diyecektim değil mi?
He, sen bilirsin, ne bileyim.
Aşkım ayna gibi kullanıyor ya.
Ne gibi?
Ayna.
Acaba yakışıklı çıkıyor muyum çıkmıyor muyum ona bakıyorum.
Ay Serkan çıksan ne çıkmasan ne ya, ne kadar lüzumsuz konuştun şu anda.
<laughs> Ne oldu?
Ağzımızın tadını kaçırıyorsun.
Sinirlendin mi?
Hayır sinirlenmedim Serkan, ağzımın tadını kaçırıyorsun şimdi.
O zaman Nazlı da niye kaçıyorsun? Ben masaya böyle iteyim sana ne?
Yani it bana doğru masayı.
Düşeceksin.
Sehpamız yok ve masanın üstünde.
Sehpamız ne yok?
Ya bizim bu evde hiçbir şeyimiz yoktu.
Nerede var?
Yazın başında biri misafir olarak gelecek. Son dakikada geleceğinin haberini aldık. Bir ya televizyon kısın ya o şeyi kısın. Son anda geleceğinin haberini aldık.
Evde tatlı çatalımız bile yok. Düşünün yani. Ondan sonra yoldan gelecekler, banyoya falan girerler. <laughs> Niye öyle bakıyorsun? Banyoda çöp kovamız falan yok. Tepsimiz yok. Hani bir çay koyup götürecek tepsim yok. Neyse Allah'tan onlar geldi ki biz evimizin o eksiklerini aldık. Bir anda
Aklımıza geldi.
misafir gelince bunlarla ya biz burayı hiç evimiz olarak sahiplenmediğimiz için eksikleri de görmüyoruz.
Anne bizim kaç evimiz var ki?
Yani tamamlamak istemiyorum.
Anne, bizim kaç evimiz var unuttun mu?
Efendim anneciğim. 2. Kaç evimiz var? Havuzda evde sığacak şimdi.
1, 2, 3, 4, 5.
İşte hiç yani sahiplenemediğimiz için burayı onları eksik olarak görmüyoruz. Ama geleceğiz dedikleri zaman
Mecburen alıyoruz.
Serkan dedim yani tepsi yok, çay götürüp yiyeyim. Tatlı tabağı yok. Yani 2-3 tane hani kuru pasta falan aldı. Onları koyacak tabağım yok. Neyse o gün onları hallettik. Banyomuza çöp aldık. Tepsi aldık. Çatal aldık.
Kaşık aldık, çay kaşığı aldık.
Çay bardağı, çay kaşığı aldık. Tatlı kaşığımız hala. Mesela bakın hala tatlı kaşığım yok. Çay kaşığı aldık. Tekrardan çay tabağımız yoktu. Çay tabağı aldık. Ara sıra böyle iyi oluyor değil mi? Nereden bu konuya geldin bilmiyorum.
He. Ne yok dedim.
Ha sehpamız yok dedim. Masada oturuyoruz dedim.
He devam.
Teyzem verdi sehpa. Göstermeyeceğim onu ev turunda da. Masada oturuyoruz deyince oradan oraya geldim. Onun için birçok şeyimiz yok bu evde ama eksikliğini de hissetmiyoruz.
Ama
Eksikliğini hissedersek gidip alıyoruz.
aynen. Ama kaç senedir kışın gidiyoruz, yazın geliyoruz bilmem ne.
Ay, geçen sene 8 ay kaldık burada hayatım. Hiçbir zaman kendi evim olarak görmedim.
8 ay kaldık mı burada?
Kaldık. Hı hı.
Olmaz. Burası ne?
Geçen sene.
Mart'ta geldik, Kasım'da gittik.
Anne kaçmayayım.
Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım.
Kaçmayayım baba.
Tam 8 ay kalmışız.
3 ay villadaydık.
Ha 3 ay villada kaldık, doğru.
Ha. Hadi bakalım.
Villada da eşyalı ama
Yarım eşyalı. Bunun kadar anca eşya var.
ya bu eşyadan bahsetmiyorum. Mutfak eşyası ben gene kendiminkilere götürdüm. Oradakileri kullanmadım. Tepsime varana kadar yeni aldım. Aldım, onu da Serkan orada bıraktı zaten.
Ne?
O değil. Neye yanıyorum biliyor musunuz? 30 metre hortum aldım. Bahçeden, dışarıdan sitenin içinde bir musluk var. Oradan evin önüne kadar gelen, evin önünü sulamak için, yıkamak için daha doğrusu hortum aldım. 30 metre. Serkan onu bırakmış. Adamlar kullanıyormuş, isteyemedim dedi. 30 metre hortum ne kadar hayatım? Hortum metresi ne kadar biliyor musun?
Şimdi ne kadar ne bileyim pahalı şimdi.
O zaman ne kadar da onu da bilmiyordum gene. Ben çok ona üzülmüştüm. Öyle işte. Dur, bizde durumlar böyle. Yarın da kocam bey beni evden dışarı çıkartmazsa
Ben aslında akşamleyin şeye gidelim diye geldim.
Ne?
Baran uyuyordu.
Nereye gidelim diye geldim.
Antalya'ya.
Ya 6'da geliyor Antalya'ya gidelim. Şimdi 6'da Antalya'ya gitsem 7'de Antalya'dayım.
He.
Ha, olurmuş aslında.
Market kaçta kapanıyor?
Annem tapona.
He yani.
9.30'da 10'da kapanıyor. Ama ben bir de kameramı da tamir ettirmek istiyorum ya.
Ön tapona arka tampona olmuş.
Öyle bir durum da var. Hı hı.
Öyle bir durum olunca iş karışıyor ama markete gidilebilirdi yani.
Aynen öyle. Yok. Neyse artık, neyse artık kaldı hayatım.
He?
Bugün sabahtan akşama kadar oturdum, sinirlerim tepeme çıktı. Çocukların odasını temizledim. Burayı da süpürecektim de şimdi Serkan huysuzluk yapar diye burayı da süpürmeyeyim dedim.
Ya buraya geliyorum ben.
Akşam yani şimdi süpürecektim. Neyse dedim, oturup çayımızı içelim, Serkan huysuzluğuyla uğraşmayayım şimdi dedim.
Ama bana kapatacağım.
Baran dedi ki Baran abimlere gidelim dedi. Dışarıda da yağmur yağıyor bugün.
Ben ne kadar abime
Çok kötü yağmur var.
Hı.
göreyim bana.
Yok anneciğim, dışarıda çok yağmur yağıyor. Bir de Nazan teyzem müsait değil.
Anne sana bir şey soracağım.
Sor.
Biz gündüz nasıl gittik dışarı?
Ne?
Nasıl?
Biz gündüz nasıl gittik dışarı?
Gündüz yağmur yoktu.
Hı hı.
Hı hı.
Gündüz yağmur yağmıyordu ki oğlum.
Of hadi gidelim, yağmuru da seviyorum.
Hı.
Tamam, ben arayacağım şimdi Nazan teyzeni, tamam mı? Tamam, arayacağım. Öyle işte. Bugünlük de bizden bu kadar. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Hepinizi çok çok öpüyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Like atmayı unutmayın. Nasıl?
Anne şurası şuraya.
Like'lıyorlar da. <laughs>
Seni like'lıyorlar kocam bey. <laughs> Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.